Hz. Ömer zamanında Şam valisi olan Sa'd bin Ebi Vakkas, bir cami yapımı esnasında camiye bitişik arsası olan Yahudi, arsasını satmak istememesine rağmen vali arsayı zorla kamulaştırır ve bedelini adama gönderir. Yahudi, tavsiye üzerine Medine'ye gelerek durumu halifeye şikayet eder. Hz. Ömer, bir deri parçasına bir şey yazarak bunu valiye vermesini söyler hayal kırıklığına uğrayan adam bir şey çıkmayacağını düşünür. Ama yine de valiye gidip Hz. Ömer'in yazdığını uzatır. Vali çarpılmış gibi hemen Yahudi'nin arsasını iade eder. Sebebini daha sonra şöyle izah eder. İslam'dan önce ben ve bugün halife olan Hz. Ömer İran taraflarına ticaret için gittik. Yanımıza 200 deve almıştık. İran'a vardık. Orada cirit oynayan gençleri seyrederken birileri zorla elimizdeki develere el koydular. Çok kalabalık bir çete grubuydu. Bir şey yapamadık. Elimizde para da kalmamıştı. Üzgün bir şekilde geceleyeceğimiz bir eski ham bulduk. Hanın sahibine de sıkıntımızı anlattık. Adam iyi biriydi. Bize yardım etti. Sonra gidip krala durumumuzu anlattık. Devlerimizi iade etti ve bize ayrı ayrı kapılardan yarın şehri terk etmemizi söyledi. Ertesi gün şehrin iki kapısında vezir ve kralın büyük oğlunun asıldığını gördük. Meğer bunlar bir çete grup gasp ve talan yapıyorlarmış. İşte getirdiğim pusulada Ömer bana bunu hatırlatıyor ve diyor ki Bilesin ki ben Nuşirevan'dan daha az adil değilim. Bu hadiseyi birebir yaşayan Yahudi vatandaş hem arsasını yibe etti hem de İslam'a girdi. Allah hepimize Hazreti Ömer adaletiyle hükmetmeyi nasip eylesin.